Kafamın içinde atlı karıncalar. Ağzımda utangaç bir küfür. Renkli melekler yazıyor amel defterimi. Başka başka şehirlerde aynı yağıyor yağmur. Görevini yerine getiriyor ahmaklığım. Kutsal kitaplarda yazmıyor ıslananlar. Toprakta mis bir koku. Bedenine mi değip düştü yere damlalar? Yoksa ölüler mi sürünüyor kokularını? Burada 2 saat geride zaman. Yaşamak için kârdayım ilk defa. Kafamın içinde atlı karıncalar döner durur oradan oraya. Anlam veremem. Peki ya dönme dolap ya da çarpışan arabalar? Yoklar. Gereksiz çok şeyle doldurmuşum kafamı.